Sivas Veteriner Fakültesine hoş geldiniz. O kalın yönetmelik kitapçığı ilk başta gözünüzü biraz korkutmuş olabilir ama hiç merak etmeyin. O karmaşık görünen resmi dili sizin için akademik hayatınız boyunca elinizden düşürmeyeceğiniz basit ve anlaşılır bir yol haritasına çevirmek için buradayız. Gelin bu işin şifrelerini birlikte çözelim.
Peki bu yolculukta bizi neler bekliyor? Hızlıca bir bakalım. Önce okula atacağınız o ilk adımlarla başlayacağız. Sonra dersler, krediler gibi konuların olduğu akademik patikaya gireceğiz. Sınav ve not sisteminin tüm detaylarını masaya yatıracağız. Ardından staj ve son sınıfın pratik dünyasına dalacağız. Ve en sonunda da o diplomayı alıp bitiş çizgisini nasıl geçeceğinizi konuşacağız.
Evet, hazırsanız başlayalım. Her güzel yolculuk doğru atılmış bir ilk adımla başlar. O yüzden ilk durağımız da tam olarak bu. Fakülte hayatına doğru bir başlangıç yapmak.
Şimdi kayıt süreci gözünüzde hiç büyümesin. Yönetmeliğin 5. maddesi aslında her şeyi 3 basit adıma indirgemiş. Birincisi, tabii ki ÖSYM tarafından fakülteye yerleştirilmiş olmanız gerekiyor. İkincisi, sizden istenen belgeleri eksiksiz bir şekilde hazırlayıp getirmeniz lazım. Ve son olarak bizzat gelip kaydınızı tamamlamanız gerekiyor. İşte hepsi bu kadar.
Yalnız burada altını kalın çizgilerle çizmemiz gereken bir kural var. Yine 5. maddeye göre aynı anda başka bir yükseköğrenim programına, yani başka bir üniversiteye kayıtlı olamazsınız. Kısacası tüm odağınız, tüm enerjiniz Sivas Veteriner Fakültesi'nde olmalı. Tamamdır, kaydı hallettik. Artık resmen fakültenin bir öğrencisisiniz. Peki ya şimdi? İşte şimdi yolculuğun en heyecanlı kısmına, yani akademik serüvenin tam kalbine iniyoruz. Dersler arasında yolumuzu bulmaya.
Ders programınıza baktığınızda karşınıza temel olarak iki tür ders çıkacak. Birincisi zorunlu dersler. Adı üstünde bunlar bu eğitimin omurgası, yani kaçış yok. İyi bir veteriner hekim olmak için bilmeniz gereken her şey bu derslerin içinde. Diğer yanda ise seçmeli dersler var. Bunlar da işin daha esnek ve kişisel kısmı. Kendi ilgi alanınıza göre size sunulan bir havuzdan ben şu konuda kendimi geliştirmek istiyorum diyerek seçtiğiniz dersler. Bu ayrım yönetmeliğin 10. maddesinde gayet net bir şekilde açıklanıyor.
Ve sürekli duyacağınız o sihirli kısaltma AKTS, yani Avrupa Kredi Transfer Sistemi. Nedir bu yahu diye hiç düşünmeyin, aslında çok basit. Bunu bir oyun gibi düşünün. Mezun olmak için bitirmeniz gereken bir bölüm var ve bu bölümü bitirmek için 300 puana ihtiyacınız var. İşte bu puanlara AKTS diyoruz. Başarıyla geçtiğiniz her ders size belli bir miktar AKTS kazandırıyor ve sizi 300 puanlık büyük hedefe bir adım daha yaklaştırıyor. 4. ve 8. maddeler bu sistemi temel alıyor.
Evet, gelelim herkesin en çok merak ettiği, belki de birazcık çekindiği o meşhur konuya, sınavlar, notlar, geçme, kalma meseleleri. Ama hiç endişelenmeyin çünkü bunun da gayet basit bir formülü var. Gelin şimdi başarının formülünü birlikte çözelim.
Her şeyden önce aklınızda kazımanız gereken ilk ve en temel kural şu. Derse devamlılığınız sizin final sınavına giriş biletinizdir. Bu kadar basit ve bu kadar net.
Peki bu biletin şartları ne? Yönetmeliğin 13. maddesi sınırları çok net çizmiş. Teorik yani anlatım derslerinde en az %70'ine katılmak zorundasınız. İşin pratik kısmında yani uygulamalarda ise durum daha da ciddi. Katılım zorunluluğu en az %80. Bu oranların altına düştüğünüz anda o biletiniz yanar ve o dersin final sınavına girme hakkını kaybedersiniz. O yüzden derslere katılım hayati önem taşıyor.
Diyelim ki devamlılığını sağladınız ve sınavlara girdiniz. Peki o karneye yansıyacak olan başarı notu nasıl hesaplanıyor? İşte formül tam olarak burada. 18. maddeye göre dönem içinde girdiğiniz ara sınavlar yani vizeler notunuzun %40'ını oluşturuyor. Ama asıl belirleyici olan yıl sonu sınavı. Onun ağırlığı tam %60. Yani bütün bir dönemin kaderi aslında büyük ölçüde o final sınavının sonucuna bağlı.
Ve işte karşınızda o sihirli, o kritik rakam 60. Bu rakamı aklınızdan asla ama asla çıkarmayın. Neden mi? Çünkü bir dersten geçebilmek için final ya da bütünleme sınavından almanız gereken en düşük not bu. Ara sınavlarınızın hepsi 100 bile olsa finalden 59 alırsanız o dersten maalesef geçemezsiniz. Yönetmeliğin 15. ve 18. maddeleri bu konuda kesinlikle taviz vermiyor. 60 sizin geçiş anahtarınız.
Tamam, dersleri, sınavları, notları anladık. Artık kitaplardan ve sıralardan biraz başımızı kaldırıp gerçek dünyaya, yani sahaya inme zamanı. Dördüncü durağımız, öğrendiğimiz her şeyi bizzat uygulayacağımız staj ve son yıl.
Yönetmeliğin 12. maddesi durumu çok kısa ve net bir şekilde özetliyor. Öğrenciler 20 iş günü staj yaparlar. Bu kadar. Dördüncü yılın sonunda sizi tam 20 iş günü sürecek zorunlu bir staj bekliyor. Bu, sınıfta öğrendiğiniz o teorik bilgilerin gerçek hayatta nasıl işlediğini göreceğiniz ilk büyük deneyiminiz olacak.
Son yıla geldiğinizde ise karşınıza VEHİP çıkacak. Yani Veteriner Hekimliği İntern Olgunlaşma Eğitimi. Aslında bu sizin meslekteki ustalık döneminizin başlangıcı. 11. maddeye göre 9. ve 10. yarı yıllar tamamen bu eğitime ayrılmış durumda. Artık bir öğrenci gibi değil, bir hekim adayı gibi davranacağınız, bol bol pratik yapacağınız ve mesleğe tam anlamıyla hazırlanacağınız yoğun bir dönem sizi bekliyor.
Ve işte geldik o büyük ana. Bütün o emek, o uykusuz geceler ve onca çalışmadan sonra artık bitiş çizgisi göründü. Son bölümümüz, mezuniyet ve o hak edilmiş diplomayı alma süreci.
Peki, o diplomayı alabilmek için son kontrol listemizde neler olmalı? Gelin bakalım. 23. maddeye göre 4 temel şart var. 1. Müfredattaki bütün dersleri başarıyla vermiş olacaksınız. 2. 5 yıllık yani 10 dönemlik eğitim programını tamamlayacaksınız. 3. O zorunlu 20 günlük stajınızı yapmış olacaksınız. Ve 4, belki de en önemlisi, genel not ortalamanız yani GNO'nuz en az 2.0 olacak. Bu 4 madde tamamsa tebrikler, artık bir veteriner hekimsiniz.
Ama durun, bitmedi. Sadece mezun olmak bana yetmez, ben bu işi zirvede bırakmak istiyorum diyenler için de harika hedefler var. Yönetmeliğin 25. maddesi başarılı öğrencileri ödüllendiriyor. Eğer genel not ortalamanız 3.0 ile 3.49 arasında olursa, onur öğrencisi olarak mezun oluyorsunuz. Eğer çıtayı daha da yükseltip 3.50 ve üzerine çıkarsanız, o zaman da yüksek onur öğrencisi unvanını alıyorsunuz. Düşünsenize, bu unvanla mezun olmak harika bir başlangıç olmaz mıydı?
İşte bu kadar. Sivas Veteriner Fakültesi Yönetmeliği denen o karmaşık görünen kurallar bütününün en önemli şifrelerini birlikte çözdük. Kayıttan mezuniyete, derslerden staja kadar bilmeniz gereken her kritik bilgi artık avucunuzun içinde. Yani yol haritanız artık hazır. Şimdi asıl soru şu, bu haritayla yola çıkmaya, bu harika yolculuğa başlamaya hazır mısınız?